Osman'ın kitabı da burada. Tevrat var, İncil var bunun içinde. Şimdi bu Allah'ın kitabı mı? Soru bu. Veya işte mesela Tevrat, İncil burada, Kur'an. Şimdi bu Allah'ın kitabı mı? Ya Emevilerin yazdığı kitaba nasıl Allah'ın kitabı dersiniz? Peygamberden sonra yazılmış bu kitaplar. Hazreti Musa Tevrat'ı görmedi. Tevrat Musa'dan sonra yazıldı. Hazreti İsa İncil'i görmedi. Hakikat bu, gerçek bu. Hazreti Muhammed Kur'an'ı görmedi. İşte Hazreti Osman da Emevilerdendir. Kur'an da onun zamanında bir kitap haline getirilmiş rivayet yoluyla. Miş tabi bunlar çünkü o günden kalan bir sayfa bile yok Müslümanların elinde. Sonunda Emeviler devrinde hareketsiz, noktasız kitap. Abbasiler döneminde de harekeli noktalı hale getirilmiş. Yani peygamberden çok sonra derlenip toplanmış, kitap haline getirilmiş. Kitabı söyleyen kim? Yazan kim? Allah'ın kitabı diyorsanız yazın bakalım üzerine Allah'ın kitabı diye yazabilir mi Müslümanlar? E peki Muhammed'in kitabı diyebilir misiniz? O da yalan olur. Çünkü Muhammed bu kitabı yazıp elinize vermedi. Osman'ın kitabı da diyemezsiniz. Çünkü Osman zamanında yapıldığı söylenen mushaf yok Müslümanların elinde. Ne diyeceksiniz o zaman? Onun için bir de Allah'ın kitabı diyorsunuz. Muhammed'i de aradan çıkarıyorsunuz. Allah'ın peygamberlere vahyettiği doğrudur. Muhammed'in peygamber olduğu doğrudur. Musa'nın peygamber olduğu doğrudur. Allah Musa'ya ne vahyetti, nasıl vahyetti? Bunu kimse bilmiyor ki. Allah Muhammed'e ne vahyetti, nasıl vahyetti? Bunu kimse bilmiyor. Vahyetti, kelam etti değil. Allah insan gibi ağzıyla, diliyle, dudağıyla mı konuştu? Hz. Muhammed böyle bir şey söylemiyor. Ben Allah'la görüştüm, Allah'la konuştum, Arapça konuştum. Allah bana şöyle söyledi, böyle söyledi demiyor.